Gel. Gel annem gel. Anneciğim, iyi misin? Tansiyonun düştü yoksa ha?
Yok oğlum yok.
E yüzün bembeyaz oldu. Kalabalıktan bunaldın, ne oldu?
Öyle oldu sanki. Telaş etmeyin.
Ah annem ya. Doğru düzgün bir şey de yemedin.
Sen hapın vardı, ben hapını getirdim.
Gerek yok oğlum.
Dur dur. Önce bir tansiyonuna bakalım da. Neredeydi anneciğim tansiyon aleti?
Dolapta abi. Aşağıda şurada.
Anneciğim sen bunu çıkar.
Gel.
Oh.
Gel gel. Gel buradan. Gel şunu. Otur. Otur hadi otur.
Telaş etme.
Ya dur, bembeyaz oldun ya.
Sakin olun.
Ya tamam bırak yaparım tamam. Sen bırak bir dur.
on bir yedi. Çok düşük değil aslında. Annem uzan istersen biraz ha. Ben de ilaçlarını getireyim senin.
Ben de yemek getiririm. Ama bak yiyeceksin, itiraz yok tamam hadi.
Çocuklar durun. Durun kuzularım. Ben ne ilaç istiyorum ne yemek. Siz annenizin iyi olmasını istiyorsunuz değil mi?
Bu nasıl laf ya?
İstemez miyiz anneciğim?
O zaman bir de o küslük girmesin aranıza, kurban olayım. Sizden tek isteğim bu. Ya benim yandı kavruldu içim. Ya ben bir de sizi bu halinizi görünce...
Annem yapma.
Oğlum, Veysel.
Hı.
Kenan senin büyüğün. Bundan sonra baba belleyeceğim onu. Kenan oğlum sen de sahip çıkacaksın kardeşine. Ne olursa olsun.
Vay.
Ne olursa olsun bırakmayın birbirinizi. Beni de bırakmayın olur mu?
Ya.
Annem o nasıl söz ya?
Ya sen niye böyle konuşuyorsun ya şimdi? Allah Allah. Sen niye bırakalım? Seni bırakır mıyız ana? Allah Allah. Allah aşkına niye böyle yapıyorsun ya? Bırakması niye bırakalım anam? Allah aşkına ağlama. Of.
Ben çok özledim babanızı.
<laughs>
Allah aşkına ağlama tamam. Allah aşkına ne olur.
Dur oğlum çocuğum.
Tamam ağlama gözünü seveyim tamam. Gözünü seveyim.